Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Bugün hem maç var hem de Fenerbahçe'nin başkanlık seçimi var biliyorsunuz. Ali Koç'la Sadettin Saran yarışıyor. Sizler şu an sonucu biliyorsunuz. Başkan kim seçildi diye ama bizler bilmiyoruz. Biz seçimden 2-3 saat gerideyiz. Ben öyle tahmin ediyorum şahsen arkadaşlar. Her neyse. Bugünkü videomuzun konusu Kasımpaşa Fenerbahçe. Evet. İstanbul'da deplasmana geldik. Evet, konuğuz Kasımpaşa'ya. İnşallah güzel bir maç olur bizim adımıza. Umarım kazanacağımız bir maç olur. Biliyorsunuz son Alanya maçı gerçekten travmatik bir maçtı. Dejavu yaşadık. Yani geçen yılki Kayserispor maçından hiçbir fark yoktu. Umarım bugün de iyi bir sonuç alırız. Ama hiç de belli olmaz. Bu belli olmazı Alanyaspor maçında gördük biliyorsunuz. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Umarım da Ali'nin sonu olur bu seçim. Ayrıca onu da belirtmiş olayım, eklemiş olayım sizler için. Vakit kaybetmeyelim. Bence deplasman tribününe doğru haydi yerimizi almaya gidelim. Stadyumdaki tekrardan kaydı açarım. Şimdilik hoşçakalın. Evet, statta yerimizi aldık arkadaşlar ve her maç öncesinde olduğu gibi burada deplasman tribünde de canlı yayını eksik etmiyoruz. Canlı yayına hepinizi bekliyorum ayrıca. Ama bu videoyu yayınlarken tabii ki de canlı yayın geçmiş olacak. Şu an gördünüz gördünüz, göremediniz. Canınız sağ olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Maçın başlamasını da dört gözle bekliyoruz. Birazdan sizler için ilk 11'leri okuyacağım ve değerlendireceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Hemen sağ tarafımızda GFB. Sen bana yoldaş ol. Renklensin şarkısı be. Bak ilk çıktığında çok dinlerdim. Hala dinlerim ama haydi renklensin bugünümüz o zaman galibiyetle. Haydi Fenerbahçe, bir de Saran kazansın tam olsun. Haydi bakalım. Fenerbahçe'mizin Kasımpaşa karşısındaki ilk 11 belli olmuş. Hemen sizler için okuyorum arkadaşlar. Kalede Ederson, savunmada Cruz, Oosterwolde sol bekte bugün. Stoper ikilimiz Çağlar, Skriniar, sağ bek Semedo, orta saha ikilimiz Fred İsmail, sağ kanat İrfan Can, sol kanat Asensio, forvet arkası Talisca, santrafor'da da ilginç bir tercih Tedesco'dan Kerem Aktürkoğlu'nu izleyeceğiz. Asensio'nun, Kerem'in, İrfan Can'ın, Talisca'nın, Fred'in hatta ilk 11'de aynı anda olmasına çok sevindim gerçekten. Fred zaten klasik ilk 11 için. Talisca da klasik olma yolunda gidiyor. İrfan Can, Asensio, Kerem, bu üçlüyü görmek güzel gerçekten. Bakalım hücumda nasıl katkı sağlayacaklar maç anında. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Başarılar Fenerbahçe. Buraya, buraya, Fenerbahçe buraya. Evet, haydi bakalım maçla başlıyor. Gazamız mübarek olsun. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Gol! Gol, gol, gol! Asensio! Gördüğüm kadarıyla golü atan isim Asensio arkadaşlar. Dakika 3. Marco Asensio topu ağlara gönderen isim arkadaşlar. Çıktı toplamda ikinci maç. İlk 11'de başladı. İlk maçta gol attı Marco Asensio. Dünya yıldızımız attı. Dakika 6 baskı sürüyor Kasımpaşa kalesinde. Fenerbahçe. Arkadaşlar aldığımız bilgilere göre Sadettin Saran ve yönetimi seçimi kutluyor. Artık az kalmış ve oy çokluğuyla Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı nokta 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 diyebiliriz. Bir yarım saate en fazla belli olur diye tahmin ediyorum. Camiamız adına hayırlısı uğurlusu olsun. Sadettin Saran. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Helal olsun. Skriniar'ın sakatlanma pahasına girdiği mücadele gerçekten takdir edilmesi lazım. Çok büyük futbolcu. Gerçekten çok büyük oyuncu arkadaşlar. Yine burada farkını koydu. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Ya golle sonuçlansaydı daha iyi olurdu ama olsun. İnsan sağlığı her şeyden önemli. Helal olsun. Çok güzel. Çok güzel. Haydi böyle devam. 42 oldu, hala 1-0. Valla 2'yi bekliyoruz ama herhalde ilk yarı böyle bitecektir arkadaşlar. Skriniar'ın yerde kaldığı pozisyon için hakem VAR'a gitti. Kırmızı kart mı değil mi diye bakmaya arkadaşlar. Skriniar'ın da durumu gayet iyi görüyorsunuz. Oyuna devam edebilecek vaziyette.
Kırmızı kart. Evet. Kasımpaşa'nın 8 numarası G'ye kırmızı kart. Kasımpaşa an itibariyle 10 kişi arkadaşlar. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarının sonucu Kasımpaşa 0 Fenerbahçe 1. Hadi gel de müjdeler verelim. Evet arkadaşlar. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 38. Başkanı Sadettin Saran hanemize hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Evet, zor bir süreçti. 7 yıllık yaklaşık zor bir süreç yaşadık. Üzüldük. Mutsuz olduk. Bazı zamanlarda sevindik, bazı zamanlarda mutlu olduk. Ama iyisiyle, kötüsüyle, hatta ne iyisi be. Ali Koç'un 7 yıllık dönemi için asla iyi kelimesini kullanamam arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Oley! Sadettin Saran, Başkanı Sadettin Saran besteleri. Görüyorsunuz arkadaşlar, devre arasında taraftarımız susmuyor. Hayırlısı uğurlusu olsun camiamıza tekrardan dediğim gibi arkadaşlar. Bakalım yeni hedefler, yeni projeler, farklı yeni insanlar. Bakalım artık kulübümüzdeki gizli Galatasaraylılar da hafiften temizlendi diyebiliriz. Hafiften değil, tamamen temizlendi hatta Ali Koç'un gidişiyle arkadaşlar. Gitme sana muhtacım. Şimdi Kasımpaşa Fenerbahçe maçının ilk yarısını bir değerlendirelim arkadaşlar. Fenerbahçe'miz çok iyi değil ama çok kötü de değil. Yani arkadaşlar Kasımpaşa potansiyele kadar oynuyor. Fenerbahçe karşı çok iyi bir güç gösteremiyor. Şahsen söyleyeyim. Ama bu bestelerde dikkatimi dağıtmıyor değil be. Her neyse arkadaşlar. Kadro fena değil. Talisca ama uyuyor gibi gibi bu maçta arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim sizlere. İsmail'le saatli bomba tam zaten öyleydi. Fakat bir dönem toparlamış, tekrar eski haline geri dönmüş. Öyle saatli bomba olduğu dönemlere. Her neyse ikinci yarıda güzel değişikliklerle yine 2'yi 3'ü bulacağımızı düşünüyorum gollerde ben. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar hayırlısıyla. Haydi bakalım. İkinci yarı değişikliği arkadaşlar. Bartu Elmas girdi, Fred çıktı. Bilginize sunarım. İkinci yarıda başladı ayrıca. Fenerbahçe'mizde Semedo çıktı. Yerini Mert Müldür'e bıraktı.
Can'la mücadelesi. Top ortada da kaldı. Yaptı ortayı ortada. Şut gol!
Arkadaşlar her şey çok ani gelişti ve maalesef golü kaçırdım. Kusura bakmayın gerçekten. Taraftarlar golü yememizin sebebini İrfan olarak gösteriyor. Soldan sağdan aldığım bilgilere göre. İrfan, İrfan ya yapma İrfan dediler.
Allah Allah. Hayırdır inşallah. O an şey yapamıyordum arkadaşlar, tam olarak maça bakamadım. Her şey çok ani geçti dediğim gibi. Hadergjonaj attı. 64. dakikada 1-1'lik beraberliği yakaladı Kasımpaşa. Fenerbahçe'mizde Marco Asensio çıkıyor. Yerini ise bakalım Szymański'ye bırakıyor. Evet. Ve İrfan Can çıkıyor. O da yerini Cenk Tosun'a bırakıyor. İlk yarı Fenerbahçe'nin golünden sonra ne konuşuyorduk arkadaşlar? 3'ler 4'ler konuşuyorduk. Şimdi bakıyorum skor 1-1 ve maçın bitmesine bir dakika kaldı. Evet arkadaşlar. Son dakikada gösterdiğimiz beceriksizlikten ötürü takımımızı, Fenerbahçe'mizi canı gönülden kutluyorum. Szymański'si, Bartu'su, En-Nesyri'nin son dakikada nerelere vuruyor. Yani kaleye isabet bile etmiyor yani. O derece söyleyeyim. Valla 1-1 bitirdiniz. Maçın hakkı bu değildi. Maçın hakkı bu değildi. Asensio'nun golünden sonra neden 2-3'ü atmayı tenezzül etmiyorsun? Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Biz yine tabii ki de statlara geleceğiz. Duygu değişimlerimiz yine farklılık gösterecek arkadaşlar. Sinirden böyle kelimeleri ifade etmekte sorun yaşıyor olabilirim. Akıcı konuşmamı an itibariyle kaybettim diyebilirim. Yani yazık gerçekten. Maçın hakkı gerçekten bu değildi. Çok mücadele eden futbolcularımız vardı yani. Skriniar zaten. Elinden geleni Asensio az da olsa bir şeyler yapmaya çalıştı. Kerem koştu ama sonucu değiştiremedi maalesef. Her neyse. Yani 1-0'da kalırsan böyle 1-0 diye kafanda resetlersen cezayı keserler zaten. Aykut Kocaman'ın futbolunda da gördük. Jose Mourinho'nun futbolunda da gördük. Tedesco'nun normal şartlarda 1-0 futbolu değil. Yani Tedesco'nun futbolu 1-0 değil. Fakat gerçekten kötü oldu. Yakışmadı Fenerbahçe'mize. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ama ben sezon başında söylemiştim. Ligden hiçbir beklentim yok. Ben artık konuşmuyorum. Sadettin Saran Fenerbahçe'nin 38. başkanı oldu biliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun kulübümüze. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve maç hakkındaki düşüncelerinizi ve Fenerbahçe'nin 38. başkanı Sadettin Saran hakkındaki yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Dikkat edin kendinize, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.